Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 3885. hadisine geldik. Huzil emra bit-tedbir fe in ra'ayte fi aqibihi hayran famdi ve in khifte gabben femsik. Ve in khifte gayyen feemsik. Bir işi sonunu düşünerek yap. Sonunu hayırlı görürsen o işi yap. Hayırlı görmezsen ondan vazgeç. Huzil habbe minel habbi ve şâte minel ganemi vel ba'ira minel ibili vel bakarate minel bakari. Ürünlerden ürün, yani zekat alırken buğdaysa buğday, arpaysa arpa, o şekilde koyunlardan koyun al, develerden deve, sığırlardan da sığır zekat olarak alınır ya da al. Yani bir kimse eğer hani isterse onun o ürün kendisini ya da o malın kendisini, isterse de onun kıymetini verebilir. Yani kişi zekat alan da o şekilde alabilir. Ama genel olarak ölçü nedir? Eğer buğdaysa buğday alması, arpaysa arpa alması, alır onu hazineye koyar, onu o şekilde ihtiyaç sahiplerine verirler. Ya da koyunsa koyun, deve ise deve şeklinde. Huz aleyke thevbeke ve la temşu uraten. Elbiseni üzerine al, çıplak yürümeyin. Huz hakkake fi afafin vafin ev gayru vafin. Yeterli veya yetersiz olsun, harama girmeden hakkını al. Huzul Kur'ana min erba'atin min İbni Mes'udin ve Übey ibn Ka'bin ve Muaz ibn Cebelin ve Salim'in Mevla Ebi Huzeyfete. Kur'an'ı dört kişiden öğrenin. İbn Mes'ud, Übey bin Ka'b, Muaz bin Cebel ve Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim'den öğrenin buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Huzu minel ameli ma tutiqûne fe innallâhe lâ yemellu hatta temellu. Gücünüzün yettiği amelleri yapın. Siz bıkmadıkça Allah bıkmaz. Yani bıkacak kadar ne yapmayın? O bir amele devam etmeyin. Huzu minel ibadeti ma tutiqûn fe innallâhe lâ yes'emu hatta tes'emu. Lafız farklı ama mana aynı. Gücünüzün yettiği ibadetleri yapın. Zira siz usanmadıkça Allah da usanmaz. Huzu anni, huzu anni, kad cealallahu lehunne sebilen el bikru bil bikr celdu mi'etin ve nefyu senetin ve theyyibu bil theyyib celdu mi'etin ve racmu.
Zinanın cezasını benden öğrenin. Tabi ayet-i kerimede Nisa suresinin 15. ayet-i kerimesinde bir kadın zina ederse onun hapsedilmesiydi. Ölünceye kadar o şekilde ya da Allahu Teala onun için bir yol gösterinceye kadar. İşte bu hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselam zinanın cezasını benden öğrenin. Allah onlar için hükmünü vermiştir. Bekarın bekarla zina etmesinin cezası 100 sopa ve bir yıl sürgün edilmek. Evli ile evlinin zina etmesinin cezası da 100 sopa ile taşlanarak öldürülmektir. Bir kimse eğer bekarsa, zina ettiyse, bir evli bir bekarsa o zaman birisi ne olacaktır? 100 sopa yiyecek, diğeri de o da recm ettirecektir. Hanefi mezhebine göre diğer hadislerle amel ettiğinden dolayı o sadece ne olacaktır? Evli olan taşlanacaktır. Tabi bu zinanın cezasının subutu neyle olur? Ya itiraf yoluyla olur ya da 4 tane şahidin bu işi yaptıklarını görmesiyle olur. Genelde İslam tarihinde hep itiraf yoluyla olmuştur. Gelmiş mesela zina eden kişi, ben ya Resulallah zina ettim, bana bunun cezasını uygula demiştir. Yoksa 4 tane şahidin aynı anda bu işi yapanı görmesi ve çünkü o şekilde şahitlik olacak ki bu biraz zor gibi. Diğeri de itiraf yoluyla olacak ki İslam tarihinde hep itiraf yoluyla olmuştur. Efendimiz Aleyhisselam yanına gelen zina edenler, hatta Yahudi bir erkek kadın geliyor. Ona da Efendimiz Aleyhisselam diyor ki sizin kitabınızda Tevrat'ta bunun hükmü nedir? Çünkü Tevrat'ta da aynı şekilde zina edenlerin recm edilmesidir. Onlar ne yapıyorlar? Tevrat'ı tahrif etmişler. Yani tahrif etmeleri hüküm bırakıyorsa kitaplarında recm cezası var ama bu recm cezasını uygulamamışlardır. İstediklerine uyguluyorlar, istediklerine de uygulamıyorlar. Huzul ata'a ma dâme ata'en fe izâ tecahafet Kureyşun beynehel mulke ve sârel atâ'u rişâen an dinikum feda'uhu. İdarecilerin ihsanını ihsan olarak kaldığı sürece alın. Fakat Kureyş kılıçla hakimiyeti birbirinin elinden almaya çalışıp ihsanda dininizden taviz için rüşvet halini alınca onları bırakın. Yani adam sana niye veriyor? Sen onun tarafını tutasın diye veriyorsa o zaman bu rüşvet sayılır. Bunu da almayın Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde tavsiye ediyorlar. Kitabımızın 3894. hadisine geldik. Huzu ala eydi sufahaikum. Sefihlerin savurganlıklarına engel olun. Yani olabilir ki mesela bir adam Vefat eder. Çocuğu da çok aklı ermez. Büyük de bir mal bırakır. Onun o malına sahip olan amcası olabilir, dayısı olabilir. Yani bir velisi olan kimse ne yapar? O malı kendisi kontrol eder, kendi kontrolünde bulundurur. Ta ki o böyle aklı erinceye kadar onlara mal verilmez. Yani onların harcamalarında kullanılır ama o kimselere mal teslim edilmez. Çünkü onlar malın nerede nasıl harcayacaklarını bilemezler. Efendimiz Aleyhisselam onun için bu ifadeyi kullanıyorlar. Huzu cünnetekum minen nari kulu subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber fe innehunne ye'tine yevmel kıyameti mukaddimatin ve muakibatin ve mucennibatin ve hunnel bâkiyatu salihat. Cehenneme karşı kalkan edenin Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah ve Allahu ekber deyin. Onlar kıyamet günü söyleyenin önüyle ardından yürümek ve onu korumak üzere gelirler. Onlar baki kalan salih amellerdir. Hudu ya beni erfidete hatta ta'lemel yehudu ve nasara enne fi dinina fushatun. Enne fi dinina fushaten. Ey Erfideoğulları, Yahudi ve Hristiyanların dinimizde genişlik olduğunu bilinceye kadar ya da öğreninceye kadar savaş oyununa devam edin. Yani savaş hazırlıklarınızı her zaman yapın. Onlar ta ki bizim dinimize genişlik olduğunu bilene kadar. Huzu lirra'si ma'en cediden, abdeste başın için yeni bir su al ya da su alın buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Huzu min ardi lihakum ve'fu tulaha. Sakalınızın eninden biraz alın, boyunu bırakın buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Huzu firsatan min miskin fetetahhari biha. Adet halinde kokulu bez alıp onunla temizlen. Huzi min malihi bil ma'ruf ma yekfiki ve yekfi beniki. Kocanın malından kendine ve çocuklarına yetecek kadarını iyilikle al. Bu hadisi tabi fetvayı Ebu Sufyan'ın hanımı gelip, Hint gelip Peygamber Efendimiz'e soruyor. Ya Resulullah diyor, kocam cimridir, bize mal bırakmaz. Ben diyor onun malından habersiz alabilir miyim? Efendimiz Aleyhisselam da onun malından, kocanın malını kendine ve çocuklarına yetecek kadarını alabilirsin. Yani ölçüyü kaçırmamak şartıyla kendine ve çocuklarına yetecek kadar alabilirsin buyuruyor.
Haraçtu min nikahin gayri sifahin. Ben meşru olmayan değil, meşru yollardan dünyaya geldim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem babası, dedesi ve bütün kanallarla Hazreti İbrahim aleyhisselama gelen bütün kanallarda ve kendisi meşru bir nikahla dünyaya gelmiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın soyunu temizdir. Bu temizliği nereden kaynaklanıyor? Yani gayri meşru bir nikah olmamıştır. Yani birliktelik olmamıştır. Efendimiz Aleyhisselam bütün nesli, soyu yani devam üste doğru Aleyhisselatü Vesselam tamamen nikahla birliktelikler olmuştur. Bütün dedeleri hepsi meşru bir nikahla dünyaya gelmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselam kendisi için de ben de meşru bir yolla dünyaya geldim demiştir. Haraçtu min ledun Adem'e min nikahin gayri sifahin. Ben Adem Aleyhisselam'dan itibaren gayri meşru yollarla değil nikah yoluyla dünyaya geldim buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Haraçtu min nikahin ve lem ahruc min sifahin min ledun Adem'e ila en veledeni ebi ve ummi lem yusibni min sifahil cahiliyeti şey'un. Ben Adem Aleyhisselam'dan itibaren ana babam beni dünyaya getirinceye kadar zina sonucu değil, hep meşru evliliklerden doğdum. Cahiliye adetlerinden hiçbir şey bana bulaşmadı buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 3904. hadisine geldik. Haractu ve ana uridu en uhbirakum bi leyletil kadri fetelaha raculani fehtulicet minni fetlubuha fil aşril evâhiri fi sabi'atin tebqa ev tasi'atin tebqa ev hamisetin tebqa. Sizlere diyor aleyhissalatü vesselam, Kadir gecesini haber vermek üzere çıkmıştım. Ama iki kişinin tartışması sonucu o bilgi bana unutturuldu. Artık onu Ramazan'ın kalan son 10 gün içinde 7 gün, 9 veya 5. günde arayın. Yani son kalan 7. günde, son kalan 9. günde, son kalan 5. günde arayın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kharaca raculun mimmen kana qablakum fi hulletin lehu yahtalu fiha fe'emara Allahu al-arda fe'akhadhathu fehuve yetecelcelu fiha ila yevmil kıyame. Önceki ümmetler içinde bir adam güzel bir elbise giyerek dışarı çıkmış ve böbürlene böbürlene yürümeye başlamıştı. Bunun üzerine Allahu Teala yere emir verdi de yer o adamı yuttu. O kıyamet gününe kadar yere batıp çıkmaya devam edecektir. Yani yere batmaya devam edecek o adam.
Kharaca nebiyyun minel enbiya'i bin nasi yestesqûna Allah Teala فَإِذَا هُوَ بِنَمْلَةٍ رَافِعَةٍ بَعْدَ قَوَائِمِهَا إِلَى السَّمَاءِ فَقَالَ ارْجِعُوا فَقَدْ اُسْتُجِيبَ لَكُمْ مِنْ أَجْلِ هَذِهِ النَّمْلَةِ. Peygamberlerden biri halkıyla beraber yağmur duasına çıktığında bir karıncanın yalvarır gibi ön ayaklarını göğe doğru kaldırdığını, yani sırt üstü yatmış, ayağını kaldırmış gördü. Dönün, bu karınca sebebiyle duanıza icabet edilecek buyurdu. Bu hadisimizi Ebu Şeybe Azame'de rivayet ediyor. Hakim de Müstedrek'inde, Ahmet bin Hanbel'in Zühd'ünde geçen rivayetinde ise bunun Süleyman Aleyhisselam olduğu. Süleyman Aleyhisselam halkıyla beraber yağmur duasına çıkıyor ve bakıyor ki karınca sırtını dönmüş, ayakları yukarıda, Allah'a yağmur için dua ediyor. Efendimiz Süleyman Aleyhisselam da diyor ki geri dönün, bu karınca sayesinde Allah size yağmur indirecek. Hurucul ayati ba'duha ala athari ba'din yetetaba'na kema tetaba'ul kharazu fi'n nizam. <clears throat> Kıyamet alametleri ipe dizilmiş boncukların ard arda kopması gibi peş peşe gelirler. Hurucul imami yevmel cumuati lis-salati yaqta'u salate ve kelamuhu yaqta'ul kelame. Cuma günü imamın hutbe için minbere çıkıp namazı konuşması da konuşmayı keser. Yani imamın hutbeye çıkmasıyla beraber bundan sonra namaz kılınmaması gerekiyor. Ve imamın artık hutbeyi vermesiyle beraber de artık dünya kelamının ve hiçbir şeyin konuşulmaması gerekiyor. İmamın dinlenmesi gerekiyor. Hatta bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam birisi diğer Müslümana sus dese sevabı gider buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam, ya da boş işle iştigal etmiş olur. Hussal belâ'u bimen arafen nâse ve âşe fîhim men lem ya'rifhum. Halk arasına karışan belalarla karşılaşır, karışmayan ise rahat yaşar. Hisâ'u ümmeti as-siyâmu vel kıyâm. Ümmetimin kısırlaşması oruçla gece ibadetleridir. Bazı sahabiler gelmişler, ya Resulullah biz kendimizi kısırlaştırmak istiyoruz demişler. Bizim dünyayla, evlilikle hiçbirine ilişkimiz yok demişler. Efendimiz Aleyhisselam da onlara bu tavsiyede bulunmuş. Ümmetimin kısırlaşması oruçla gece, madem bunu istiyorsunuz o zaman oruç tutun, geceyi de namazla geçirin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.